Arkadaşlar selam. Çok uzun, çok yoğun, çok yorucu bir tempodan geri döndüm aranıza. Ve beklediğiniz, sabrettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizinle de paylaştım. Finallerim vardı. Çok önemli olan finallerim vardı. Ayrıca çok önemli, çok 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 önemli bir yarışmamız vardı. N A C Dünya Şampiyonası. Katıldık ona Men's Fizik kategorisinde açık siklette büyük abilerimizle birlikte yarıştık. Çok kaliteli yarışmacılar vardı ve dünya beşinciliği elde ettik. yirmi yaşında olmamıza rağmen. Ben size beklediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir geri dönüş yapalım dedik. Bakalım geri dönüş için ne var elimizde? Beldeki yağlar. Bu beldeki yağlar, ne yaparsam yapayım belimdeki yağlar erimiyor. Ne yapmam lazım benim bu belimdeki yağlara? Arkadaşlar bakın, her insanın kendi kalıtsal özelliklerinden dolayı, genetiğinden gelen özelliklerinden dolayı vücudunda bulunan belirli yerler birincil depo olaraktır. Yani önce orası depolar, yağı, suyu, önce oradaki deri altı depolar, bir de en sonunda orası verir. Çünkü orası artık kaliteli yağ oluşur orada, pardon olgunlaşmış yağ oluşur orada. Yani sürekli olarak yağ orada olduğu için ve siz o yağı pek fazla yakamadığınız için oradaki yağ olgunlaşır ve daha da güç hale gelir onu eritmek. Ama çok da kolaydır onu büyütmek. Yani oradaki yağı arttırmak çok kolaydır, vermek çok zordur. Belirli bölgelerde ki bizim Türk milletinde en çok da belde, alt midede ve bel bölgesinde mevcuttur bu. Benim de başımın belasıdır yani, gerçekten size söyleyeyim. Şimdi önce ne yapmamız lazım bilirsiniz? Gerçeği kabul edeceksiniz. Gerçek budur. Gerçek, biz canımızın çektiği gibi yaşamaya devam edersek vücudumuzda canımızın çek, canının çektiği gibi yağ depolamaya devam edecek. Sen istersen ki daha farklı gözükesin, o zaman mecbursun daha farklı yaşayasın bundan sonra. Yani hem keyfim yaşayayım hem de vücudum düzelsin, yoktur öyle bir şey. Olmayacak da öyle bir şey. Yani biz düşünün, birazcık bile kalori fazlası alırkenden hemen belimize gidecek, hemen belimize gidecek. Ve orada depolamaya başlayacak. Bir de yağ yakmanın da en zor yolu budur. Şimdi spora yeni başlayan arkadaşlar, yani daha hiç üzerinize kas koymadan aman belimi eriteyim, aman belimi eriteyim, belimdeki yağları eriteyim diye düşünürsünüz. Çok yanlış. Saçma diyetler yaparsınız, karbonhidratı hayatınızdan tamamen çıkartırsınız ki bu gerçekten sağlıksız bir şeydir. Yani müsabık sporcular harici ben bunu kimsenin yapmasını önermiyorum. Karbonhidrat gerçekten çok önemlidir. Zaten birincil enerji kaynağımızdır. Kas yapmak isterken göz çıkarmayalım. Kaş yapmak isterken göz çıkarmayalım. Neyse.
Farklı yaşamanız lazım. Olduğunuzdan çok daha farklı yaşamanız lazım ve bulk yaparken bile, off sezondayken bile yani temiz olmanız lazım. Temiz kalmanız lazım ki o bel orada toplamasın, ya orada olgunlaşmasın, ya orada büyümesin, size zarar verebilecek kapasiteye gelmesin. Yani bu konuda söylenebilecek pek bir şey yok. Sen ne yaparsan yap, o gene orada birikecek. O yağ orada birikecek ve büyüyecek. O yüzden çok daha fazla dikkat etmen lazım. Gerçekçi olduktan sonra. Gerçekçi olacaksın. Senin orada yağın var. Benim arkadaşım pizza yer ama six pack'i var. E tamam ama ağlayarak bir yere gitmeyeceğim. Yani senin arkadaşının six pack'i olabilir, pizza yiyebilir. Sonra gene six pack'i var. Sen pilav tavuk yen, senin çıkmaz six pack'in ya da belin yağlıdır. Yapacak bir şey yok kardeş. Yani elindeki vücut bu. Elindeki genetik bu. Bununla yaşamak zorundasın. Yani başka da bir şansın yoktur. Gerçekçi olacaksın, ağlamayı bırakacaksın, çalışmaya başlayacaksın. Diğer bir konumuz da zaten benzer, çok benzer bir konu. Gereksiz protein alımı. Yani protein alımını gereğinden fazla yaptığınızda ne olur? Arkadaşlar, protein kaslarımız için en gerekli besin kaynaklarından biri. Kas gelişimimiz için en gerekli besin kaynaklarından biri. Zaten dedik, hipertrofi dedik. Ee, kasın hücre çekirdeğinin hipertrofi esnasında protein emerek kendini büyütmesidir. Kas geliştirmek proteinden olur. Tabi yanında karbonhidrat, yağ, glikojen depoları, bunlar da çok önemli. Ama protein de bizim temel elemanlarımızın başını çekiyor, tamam. Şimdi olay bu. Bunu duyan bütün bodyciler, daha doğrusu bütün body yapan insanlar. Çünkü kulaktan duyma bilgiyle hareket eden adamlar bodyci olamaz. Sadece body yapar. Yani vücut geliştirme yapmaya çalışır ama sadece ağırlık çalışması yapar. Bunu duyan bütün herkes bir sürü protein, bir sürü protein, bir sürü protein. Arkadaşlar, sizin vücudunuzun gün içinde belirli bir protein ihtiyacı vardır. Bu protein ihtiyacının üstüne çıktığınız zaman sizin vücudunuz bu proteini ememez. Ayrıca bir öğünlük protein ihtiyacı da vardır ki bir öğünde emebileceği protein, tamam? Bir öğünde sindirebileceğin proteinden fazlasını alırsan vücudun onu da ememez. Ne olur peki biz alırsak bunları? Hemen söyleyeyim size, birazcık moralinizi bozayım. Bunca senedir aldığınız aldığınız fazla proteini ememeyeceğiniz kadar proteini ben oldu. Arkadaşlar, vücudunuzda protein deposu yoktur. Yani protein depolayacak, fazla alan proteini depolayacak herhangi bir yer yoktur vücudunuzda. Yani protein vasfında. Peki ne var? Protein. Ne olur bu fazla proteinler aldığımızda biz bu fazla proteini? Evet arkadaşlar, acı gerçek. Siz fazla protein aldığınız zaman vücudunuz bu fazla proteini gidiyor lipidlerin, yani yağ hücrelerinin içine depoluyor.
Nasıl yani? Fazla protein aldığınız zaman bir öğünde alabileceğinizden veya bir günde alabileceğinizden fazla aldığınız zaman yağ olarak depoluyor. Yağ oluyor. Artı e, karaciğerlerimizdeki üre sorunumuz falan filan, bunlara hiç girmeyeyim, çok sağlıksızdır ama ben direkt spor sağlıklı mı diye bir soru yaptıydık Cenk Hoca'yla. Onu izleyebilirsiniz. Spor zaten pek sağlıklı değil, vücut geliştirme, görsel açıdan bir spor. Oraya hiç girmeyeceğim şimdi. Fazla protein aldığınız zaman yağ oluyor. E ne oldu? Ben, ben büyümek için et yediydim beş yüz gram. E kardeş beş yüz gramda ne kadar protein var bilin sen. beş yüz gramda yani sen beş yüz gramın yüz gramını yesen sana yetecek. Sen dört yüz gram kırmızı etin proteinini aldın gittin yağ hücrelerine koydun. Aldın gittin yağ depolarına koydun. Ondan sonra benim belim niçin büyür? E büyür çünkü okumadın. Büyür çünkü araştırmadın Yerkan. Sadece duydun ki protein kas büyüdür, gittin yemek yedin, ben protein yedim. Duydun ki kas büyüdür protein, gittin aldın protein shake'cik, tatçığı da güzeldir diye döktün içine beş scoop, ondan sonra içtin içtin. Ama benim belim yağlandı. E yağlanır kardeş. Çünkü bu çocuk oyunu değil, vücuttur, sağlıktır ve başlı başına bilimdir. Lütfen okuyun arkadaşlar. Ondan sonra aa, belim var, göbeğim var, ben isterim oramı erideyim, bu isterim buramı erideyim. Eritebilin liposuction'dan. Ama protein alarak, fazla protein alarak, yani gerek zaten sadece protein değil, herhangi bir besini gereğinden fazla almayacağım. Bu kadar. Hele proteine hiç bulaşmayacağım çünkü direkt yağ olarak depolar zaten. Direkt yağ olarak depolar. Yağ bile aldığın zaman alır önce senin besinciklerini tüketir tüketir tüketir, fazlasını yağ olarak depolar. Proteinin çok az bir miktardır zaten. Senin istediğin protein miktarın yani yaklaşık yüzde on, yüzde on beş civarı bir şeydir. Dışarıdan aldığın kalorinin yüzde on beşinin proteinlerden olması lazım. Sen gider yüzde ellisini proteinlerden alırsan artan hepsi, hepsi gidecek ondan sonra yağ depolarına. Ondan sonra da e, bizim belimiz var, ne yersek belimize gider, biz bu sporu bırakacağız. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Ama önce gerçekçi olacaksınız. Diyeceksiniz ki tamam ya, benim genetiğim budur, ben lazım herkesten daha fazla dikkat edeyim. Ve herkesten daha fazla dikkat edeceksiniz. Ondan sonra okuyup araştıracaksınız. Ne kadar protein almanız gerekir bir öğünde ve bir günde. O kadar aldıktan sonra hem genetiğinizi kabul edip temiz beslenip hem de gerektiği kadar besin tükettikten sonra geçip aynanın karşısına bakacaksınız ve o zaman ağlamayacaksınız benim belim yağlıdır diye. Ha belki biraz isyan edebilirsiniz, genetiğim keşke böyle olmasaydı ama too late. Çok geç artık bu. Yani anneniz babanız size ne verdiyse onlara da annesi babası ne verdiyse size geldi.
Yap- yapacak bir şey yok yani. Bunu değiştiremeyik. Yes. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Peace.